Aç kapıyı ben geldim diyeceğim ya.
Evet, ben hallettim işimi, seni bırakabilirim. Gidebiliriz istersen.
Ama benim işim bitmedi. Bak burası bak. Kötü kral. Gel. Gel gel.
Kötü kral.
Ya gel. Bana bir dans borcun vardı.
Evet, bir dans sözümüz vardı. Doğru. Vardı, iyi hatırladın.
Ben bal arısı gibiydim
Evet. Ay.
Hop hop.
senden önce.
İyi misin Sanem?
Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider.
Sanem, sence de konuşmamızın vakti gelmedi mi artık?
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Hani şu
Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel.
aradığın albatros var ya,
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
o benim.
Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel.
Sanem.
Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.